Herkese merhabalar. Bugün sizlere herkesin çok seveceği bir kahveli pasta tarifi vereceğim. Fırın gerektirmeyen, ocak gerektirmeyen, çok kısa sürede hazırlayabileceğiniz bir kahveli pasta. Hem yapımı kolay hem çok az malzemeden oluşuyor. Hemen böyle hazırlamaya başlayalım. Pastamızın alt tabanı için iki paket kedi dili bisküvi kullanacağım. dört yüz gram olması gerekiyor toplamda. Bisküvilerimi mutfak robotuna alıp iyice böyle toz haline gelinceye kadar mutfak robotundan geçireceğim. Mutfak robotunuz yoksa eğer temiz bir buzdolabı poşetin içine ekleyip bir bardak yardımıyla dövüp iyice ezilmesini sağlayabilirsiniz. Bütün kedi dili bisküvilerimi böyle hepsini öğüteceğim. Hazır hale getirdim şu anda bisküvilerimi. Başka bir kabın içerisine alıyorum. Üstüne şimdi pudra şekerini ekleyeceğim. üç yemek kaşığı pudra şekeri ekliyorum. Dolu dolu olacak şekilde. Islatmak için de kahveli suyumu hazırlayacağım. bir su bardağı ılık su kullanacağım. Ilık suyumun içerisine iki tatlı kaşığı granül kahve ekliyorum. Granül kahveniz yoksa eğer üçü bir arada da kullanabilirsiniz. Bir paketin tamamını suyun içine boşaltıp iyice karıştırıp eridikten sonra kullanabilirsiniz. Kahveli suyum hazır şu anda. Şimdi öğütmüş olduğum kedi dili bisküvilerimin üstüne dökeceğim. Kahveli suyumuzun hepsini döküp iyice karıştıracağız. İsterseniz elinizle de yoğurabilirsiniz. Bu arada su oranı eğer sizin için az gelirse çok az daha su ekleyebilirsiniz. Yani bisküvilerinizin yeterince ıslanmadığını düşünüyorsanız çok az daha ekleyebilirsiniz. Ama benim için yeterli. Tam ıslandı, böyle istediğim gibi oldu. Her tarafına nüfuz etti. Tam böyle bir hamur gibi oldu diyebilirim size. Bisküvilerim hazır olduktan sonra e, direkt böyle pasta tabağının üstüne çember kalıbımı bırakıyorum. Kalıbımın etrafında yağlı kağıt seriyorum ki e, çıkardığımda pastamın etrafı böyle pürüzsüz güzel görünsün diye. E, direkt pasta tabağının üstünde yapıyorum çünkü pişirmeyeceğiz. Yani fırın ya da ocak falan kullanmamıza gerek yok. Pişmeyen bir pasta olduğu için direkt e, kullanacağım e, tepsinin üstüne hazırlayacağım.
Bisküvilerimi çemberime döktükten sonra iyice bastıracağım. Her tarafını iyice böyle bastırıyorsunuz. Eşit bir şekilde düzeltiyorsunuz. İster spatula ile ister böyle benim gibi bir bardakla iyice bastırın. Pürüzsüz bir görüntü elde edene kadar. Pastamın alt tabanı hazır şu anda. Şimdi üstüne dökeceğim. Kremayı hazırlayacağım. Bir paket krem şanti kullanıyorum. Sade krem şanti kullanacağım. İçine iki tatlı kaşığı granül kahve ekliyorum tekrar. bir su bardağı sütü ekleyip iyice böyle köpürüp e, koyulaşıncaya kadar karıştıracağız mikserle. Bayağı lezzetli, bayağı güzel bir pasta olacak. Kahveli bir pasta, biraz böyle tiramisu'yu andıran bir pasta. Eğer tiramisu yapımı size zor geliyorsa bu pastayı kesin yapın. Gayet kolay ve rahat bir pasta. Bu arada içerisine bir paket sıvı krema ekledim. iki yüz gramlık olacak şekilde. Tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada kullandığım bütün malzemeler ve ölçüler açıklama bölümünde yazacaktır. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Şu an pastamın kreması hazır. Kremam çok lezzetli bir krema oldu. Bunu da hazırladığım e, bisküvi tabanın üstüne dökeceğim. Kremamı da döküp iyice böyle yayacağım her tarafına. İyice yaydıktan sonra buzdolabına kaldıracağım. Yani vaktiniz varsa, mümkünse bir gece boyunca buzdolabında dinlendirirseniz çok daha güzel olur. Hem böyle kalıp gibi bir pasta elde etmiş olursunuz, hem böyle dinlendiği için daha lezzetli olacaktır. Ben şimdi bunu buzdolabına alacağım. Bir gece boyunca bekleteceğim ama vaktiniz yoksa eğer üç dört saat kadar da bekletebilirsiniz. Bir gece beklettiğim pastamı kalıbından çıkartıyorum ve etrafına e, serdiğim yağlı kağıdı çıkartıyorum. Bu arada kullandığım kalıp büyük bir kalıp, yani çemberim büyük bir çember. Ee, onun için biraz pastamız ince görünüyor olabilir size. Daha küçük bir kalıp kullanırsanız daha böyle kalın bir pasta elde etmiş olursunuz. Son olarak pastamın üstüne bol bol kakao gezdiriyorum her tarafına. Pastamız şu an hazır. Muhteşem bir pasta oldu.
En son üstünü süsleyip servise hazır hale getiriyorum pastamı, kahveli pastamı. Hem pratik hem lezzetli hem çok basit bir pasta. Yani ilk defa mutfağa girecek olanlar bile bu pastayı rahatlıkla hazırlayabilecektir. Lezzetine gelecek olursak eğer on numara beş yıldız bir pasta oldu. Ee, dediğim gibi tiramisu'yu andıran bir tadı var kahveli olduğu için ve kahve sevenlerin, kahve tiryakilerin bayılacağı bir pasta tarifi. Hiç zaman kaybetmeden denemeniz gereken bir pasta tarifi. Çok az malzemeden oluşuyor. Gördüğünüz gibi e, tamamı evde olan malzemelerle çok kısa sürede hazırlayabiliyorsunuz bu pastayı. Hem görüntü olarak hem lezzet olarak on numara beş yıldız bir pasta tarifi. Kıvamını da görüyorsunuz. Tam böyle kalıp gibi bir kıvamı var. Deneyenlere şimdiden kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olursanız çok sevinirim. Bu arada eğer buraya kadar izlediyseniz pasta tarifimin daha çok kişiye ulaşabilmesi için bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.